Arkadaşlar merhaba, Robo doksan YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Ömer Faruk Uçar. Bu videoda sizlere üzerinde S T M otuz iki F yüz üç mikro denetleyicisini bulunduran ARM Cortex M üç tabanlı Bluepill olarak da adlandırılan bu mikro denetleyici geliştirme kartlarının S T-Link versiyon iki kullanarak nasıl programlanabildiğini göstereceğim. Bu Bluepill kartları gerçekten benim favorim kartlardan bir tanesi. Bir başka favorim Arduino Nano ile hemen hemen aynı boyutta ve hemen hemen aynı fiyatta olmasına rağmen ki gelin hızlıca bir kontrol edelim. Şu anda Robo doksan üzerinde baktığımda Arduino Nano ve Bluepill'in fiyatlarının hatta bizzat aynı olduğunu görüyoruz. Bu iki kartın benzer boyutlarda ve aynı fiyatta olmasına rağmen Bluepill üzerindeki mikro denetleyici sayesinde rekabette inanılmaz öne geçiyor. Çünkü bu kart altmış dört kilobaytlık bir flash belleğe, yirmi kilobaytlık bir RAM'e ve yetmiş iki megahertz'e kadar da çalışma imkanı sunuyor. Bunların gerçekten çok şahane özellikler olduğunu söyleyebilirim. Eğer daha önce sadece Arduino ekosistemiyle çalışmışsanız bu karta da bir şans vermenizi tavsiye ederim. Bu kartı programlamak için pek çok metot mevcut. S T-Link versiyon ikiyi kullanarak bunun üzerine bir bootloader yazdıktan sonra Arduino editörleriyle bile bunu programlayabiliyorsunuz. Arduino uyumlu olarak çalışabilen bir kart. Zaten bu kadar popüler olmasındaki en önemli özelliklerden bir tanesi de bu. Bunun dışında S T M otuz iki ve ARM ekosistemi içerisindeki çeşitli programlarla ve editörlerle de bu kartı kullanmak, programlamak mümkün. Ben bu videoda Robo doksan üzerinden temin etmiş olduğunuz S T-Link versiyon ikilerin ve Bluepill'lerin çalıştığını hızlıca garanti altına alabilmeniz için sizlere çok basit bir uygulamayla bunu S W D pinleri üzerinden nasıl programlayabildiğinizi göstereceğim. Çünkü bu kartlarla çalışan insanlar da herhalde bana hak vereceklerdir ki Arduino gibi basit ekosistemlerden sonra bu arkadaşlarla çalışmaya başladığınızda daha teknik bir dünya sizi karşılıyor. Ve bu teknik dünyada çok fazla programlar ve araçlar kullanmanız gerekiyor. Bunlardaki bazı olumsuzlukları veya bu programlar veya driverlardan ötürü çıkabilecek sorunları da bu kartlara suçlayabiliyoruz ve donanımı hatalı olduğunu düşündüğümüz için geliştirmeden vazgeçebiliyoruz ya da bunlara bir pause edip bir daha açmayabiliyoruz. Yani kartlar çalışmıyor ya da bu platforma çalışmak zor diye hemen böyle ön yargıya kapılabiliyoruz. Ben bu tarz durumlarda nasıl hızlıca bir test yapabileceğinizi sizlere göstereceğim. Şimdi birazcık daha zoom yapayım öncelikle. Kartları görelim. Evet, böyle daha iyi. Şimdi bilgisayarda kullanacağımız programa bir göz atalım. Bunun için S T-Link Utility programını kurmanız gerekiyor. Bu program sayesinde S T-Link versiyon ikiyi kullanarak buradaki mikro denetleyiciye bağlanabiliyor ve daha önceden hazırlamış olduğunuz hex dosyalarını bu kartın içerisine yükleyebiliyorsunuz. Ben sizler için bir tane hex dosyası hazırladım. S T M otuz iki cube M X'i kullanarak gördüğünüz gibi burada kendi mikro denetleyicimi seçtim ve bunun ilgili pinlerini konfigüre ettim. Kartın üzerine bir tane user L E D var. P C on üç pinine bağlı. Bu pini output yaptım ve iki tane pini de input olarak atadım. Bunları buton niyetine kullanarak çok basit bir L E D yak söndürme uygulaması yapacağım. Sadece üç pinini konfigüre ettikten sonra da S T M otuz iki Cube I D üzerinde çok basit bir kod hazırladım. Gördüğünüz gibi input bir isimli pin tetiklendiği zaman L E D'lerim yüz milisaniye aralıklarla yanıp sönecek. Input iki ismini verdiğim pin tetiklendikten sonra ise L E D'lerim beş yüz milisaniye aralıklarla yanacak ve sönecek. Bu süreci bu videonun içerisinde koymadım çünkü sizler de hak vereceksiniz ki S T M otuz iki Cube I D ya da S T M otuz iki Cube M X'i kullanmak kendi başına bir videonun değil, koca bir kursun konusu olabilecek bir mevzu. O yüzden hiç buraya burada girmedik. Ben de oradan böyle bir kod hazırladım ve bu kodu yazıp derledikten sonra da şu anda da ekranda görmüş olduğunuz bu hex dosyasını hazırladım. Siz de doğrudan bu videonun açıklama kısmında bulabileceğiniz link sayesinde bu hex dosyasını indirerek benim konfigürasyonumu ve kodumu kullanan basit bir uygulamayı çok rahat bir şekilde bunun içerisine kurabilirsiniz. Şimdi geri S T-Link Utility'ye dönelim. Bu programı bilgisayarınızda kurmanız gerekiyor. Bunun için buradan Get Software kısmına tıkladıktan sonra alt tarafta sizi direkt Get Latest kısmından indirim kıs-, indirebileceğiniz kısma gönderiyor. S T'nin buradaki prosedürleri çok değişkenlik gösterebiliyor. Bu programı indirirken çeşitli üyelikleri almanız veya çeşitli bilgileri kendisiyle paylaşmanızı isteyebilir. Çalıştığınız şirketi, mail adresinizi, isminizi, cisminizi talep edebiliyorlar kendi veri tabanlarını oluşturmak için. Bu bilgileri doldurduktan sonra da mailinize bir indirme linki geliyor. O indirme linki sayesinde buradaki programı rahat bir şekilde bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Burada şöyle bir uyarıda bulunmak istiyorum. Normalde siz bu kurulumu gerçekleştirdiğiniz zaman S T-Link versiyon iki için gerekli olan driver'ın da bilgisayarınıza kurulması gerekiyor. Ama ola ki işletim sisteminizdeki herhangi bir aksaklıktan dolayı bu kurulmazsa veya bir şekilde driver silerseniz, arızalanırsa hemen yukarıya çıktığınızda burada Tool and Software kısmında buradaki S T S W link sıfır sıfır dokuz uzantılı dosyayla da gerekli olan driverları Windows için indirip bilgisayarınıza kurabilirsiniz. Ben bu programı indirdim ve R A R'dan çıkarttım. Zaten klasörünü çıkarttığınızda direkt bir setup dosyası sizi karşılıyor. Hiç zor bir kurulum süreci değil. Çok rahat bir şekilde kurulumu gerçekleştirebiliyorsunuz. Kurulum sürecine Windows sizden çeşitli izinler isteyecek driverları kurmak için. Bunları verdiğiniz zaman da bütün kurulumu tamamlamış oluyorsunuz. Şimdi programı çalıştırıyorum. İlk yapmam gereken şey S T-Link ile Bluepill arasındaki bağlantıyı sağlamak. Burada S T-Link'in üzerinde on tane pin var gördüğünüz gibi. Bu pinlerin sıralamasıyla da isimleri yukarıda verilmiş. Sol taraftaki pin isimleri buradaki çentiğe yakın olan kısmı temsil ederken sağ taraftaki pin isimleri ise bu düz kenardaki pinlerin isimlerini temsil ediyor. Bu sıralamayı dikkate alarak Bluepill üzerine gerekli bağlantıyı yapabilirsiniz. Biz buradaki üç nokta üç volt ve G N D pinlerini Bluepill'i enerjilendirmek için kullanırken S V I O ve S V Clock pinlerinden de uygulamamızı, hex dosyamızı üzerine yazmak için kullanacağız. Şöyle ikisini de arkasını çeviriyorum ve bağlantılarını hızlıca yapıyorum. Önce bir Bluepill'deki bağlantıyı yapayım. Şu şekilde dört tane kablomu Bluepill'e bağlıyorum. Bağladım. Kırmızı olan üç nokta üç volta bağlamışım. Bunu da burada üç nokta üç volta bağlıyorum. Kahverengi alt taraftaki kartta G N D'ye bağlamışım. S T-Link üzerinden de bunu G N D'ye bağlıyorum. Turuncu olan pinim S V I O. Bunu da gidip S V I O pinine bağlıyorum. S V Clock pinini de götürüp aynı isimli pine bağlıyorum. Bu şekilde bağlantımı bitirdim. Ekranda görmüş olduğunuz bağlantı şemasını kullanarak da bu bağlantı yapabilirsiniz. Zaten pinlerin isimleri de aynı olduğu için gayet kolay bir bağlantı. Şimdi S T-Link'i bilgisayarıma bağlamam gerekiyor. Yalnız bu noktadan önce kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Çok eski zamanlardan elimde kalan bazı programlayıcıların üzerinde şöyle bir problem gördüm. Bu S T-Link'in üzerindeki işaretlerle şunu şöyle kolaylıkla çıkarabiliyorsunuz. Buradaki pin isimleri bazen uyuşmuyor. Yani devre kartı üzerindeki pinlerle kutunun üzerine işaretlenmiş olan pinlerin hatalı olduğunu gördüğüm durumlar oldu. Bu internette de çok yaygın bir problem olarak insanların karşısına çıkmış. Bu ürünlerin hepsi Çin'de üretiliyor arkadaşlar. Üreticisini dahi bilemiyorsunuz. Fiyatları da zaten o kadar ucuz ki bunu sorgulamaya ihtiyaç da duymuyor kimse. O yüzden satın alma sürecindeyken tedarikçinize ve tedarikçinizin sizlere sunduğu kaynakları dikkate almanızı tavsiye ederim. Bunu geri nazikçe kutusuna sokuyorum. Tamamdır. Şimdi bunu bilgisayara bağlayacağız. Yalnız benim bilgisayarım şu anda bu kamera kadrajından bayağı uzakta. O yüzden bu şekilde bir dişi erkek U S B kablo kullanacağım. Rahatlıkla bilgisayarıma erişeceğim bu sayede. Hemen şunu bir takayım. Evet, bu kablonun diğer ucunu bilgisayarıma bağladım. U S B portumu buraya kadar uzatmış oldum. Şimdi S T-Link'i bilgisayarıma bağlıyorum. Normalde bu tarz programlama işlemlerinde bu kadar uzun kabloları kullanmanızı çok tavsiye etmem. Özellikle kablonuz kalitesizse çeşitli gerilim düşümü ve benzeri problemlerden dolayı programlama işleminiz başarısız olabilir. Normalde programlama yaparken mümkün mertebe hani direkt U S B soketinin kendisini ya da çok kısa kabloları tercih etmenizi, kaliteli kabloları tercih etmenizi tavsiye ederim. Şimdi bilgisayara gerekli olan bağlantıyı yaptım. Hemen bilgisayarım acaba driver kurulumu doğru mu diye arama kısmına aygıt yöneticisi yazarak rahatlıkla Windows aygıt yöneticisini çalıştırabilirsiniz. Bakın burada evrensel seri yol cihazları altında S T-Link, S T M otuz iki S T-Link'i görüyor olmanız lazım. Bu driver'ının başarılı bir şekilde kurulduğu anlamına geliyor. Eğer bunu göremiyorsanız muhtemelen burada farklı bir kategorinin altında, e, tanımlanamayan bir driver göreceksiniz. O driver'ı seçip buradan manuel olarak onu güncellemeyi tercih ettikten sonra bilgisayarınızdan az önce size söylemiş olduğum o sıfır sıfır dokuz uzantılı driver'ı işaret edip, e, kurulumunu gerçekleştirebilirsiniz.
Eğer Windows'unuzda her şey yolundaysa zaten direkt siz S T-Link'i kurduğunuz zaman bu driver da otomatik olarak yüklenmiş olacak. Bunu kapatıyorum. Şimdi bütün bağlantıları yaptıktan sonra buradan Target kısmı altına Connect düğmesine basıyorum ve gördüğünüz gibi bağlantı başarılı bir şekilde sağlandı. Dilerseniz buradan bağlantıyı kapatıp tekrar yanındaki tuşu kullanarak da bağlantınızı gerçekleştirebilirsiniz. Ardından Target kısmından Program and Verify seçeneğini çalıştırıyorum. Daha sonra bu açılan pencereden hex dosyanızın nerede olduğunu seçmeniz gerekiyor. Ben hex dosyamı seçtim. Siz de nereye koyduysanız bu dosyayı oranın uzantısından bu dosyayı buradan seçebilirsiniz. Daha sonra da Start düğmesine basarak yazma işlemini gerçekleştiriyorum. Uyarılardan da göreceğiniz üzere başarılı bir şekilde yazma işlemi gerçekleştirildi. Artık buradan Disconnect diyerek bağlantıyı sonlandırıyorum. Bakalım benim S T-Link versiyon iki bu Bluepill'in içerisine kod yazmayı başarabilmiş mi? Bu kartı lehimleyip buton bağlamayın. O yüzden çok rahat bir şekilde şöyle cımbızla test edebilin diye buradaki B sekiz ve B dokuz pinlerini kullanarak bir kod yazdım ben. Şuradaki ground'la B dokuz pinini kısa devre yaptığınızda bakın şöyle biraz daha yaklaşmaya çalışayım. Kodu attıktan sonra ground ve B dokuz pini bir cımbızla kısa devre ediyorum. Sanki orada bir buton vardı, ona basıyormuşum gibi. Bakın ledim yüz milisaniye aralıklarla hızlı hızlı yanıp sönüyor. Buradaki ground'la B sekizi kısa devre ettiğimde ise bakın ledim yarım saniye aralıklarla yanıyor ve sönüyor. Yani hazırlamış olduğum hex dosyasını rahat bir şekilde S T-Link versiyon ikiyi kullanarak S T M otuz iki S T-Link Utility üzerinden buradaki Bluepill'in üzerine yazmayı başardım ve az önceki testten de gördüğünüz üzere benim bütün donanımlarım düzgün bir şekilde çalışıyor. Bu arada buradaki S W D pinlerini kullanırken buradaki boot jumperlarını hareket ettirmenize gerek yok. Kendi orijinal pozisyonlarında durabilirler böyle. Bunlarla herhangi bir işiniz yok arkadaşlar. O da bazen internette görüyorum insanların kafasını karıştırmış. Evet, umarım bu video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Bu tarzdaki teknik videoları üretmek gerçekten çok keyifli olsa da bizler için ciddi bir zaman maliyeti oluyor bunların. Dolayısıyla yeteri kadar reaksiyon aldığına inanmadan bazı projelere girişmek mümkün olmuyor. Eğer bu videolara ve YouTube kanalına destek gösterirseniz ilerleyen zamanlarda belki zaman ayırarak S T M otuz iki özelinde çeşitli kurslarda hazırlayabiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.